Merhabalar, hep birlikte havuçlu kek yapıyoruz. Tarifin hiçbir detayını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Karıştırma kabına kırdığımız 4 oda sıcaklığındaki yumurtanın üzerine yaklaşık 1 su bardağı toz şekeri ilave ediyoruz ve bir mikser yardımıyla en üst seviyede yumurtalar beyaza dönene kadar çırpma işlemine devam ediyoruz. Yaklaşık 5 dakika kadar çırpmanız gerekecek. Çırpma işlemi kekinizin kabarmasına giden yoldaki ilk adımınız olarak düşünebilirsiniz. Az çırparsanız kekiniz de o kadar az kabaracaktır. Kıvamı ve görüntüsü bu şekilde olmalı. Şeker ve yumurtayı iyice çırptıktan sonra üzerine yaklaşık 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Sıvı yağ ekledikten sonra bir ahşap kaşık yardımıyla karışımı güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada artık mikser kullanmanıza gerek yok. 3 adet orta boy havucu rendeliyoruz ve oda sıcaklığında olmasına dikkat ediyoruz. Bu rendelediğimiz havuçları karışımımızın içerisine aktaralım. Havuçları ekledikten sonra bir diğer malzememiz tarçın. Yaklaşık bir tatlı kaşığı tarçını da havuçların üzerine ilave edelim. Daha sonra yarım çay bardağı ezilmiş cevizleri de yine karışıma ekleyelim. Daha önceden elenmiş 2,5 su bardağı un ve 2 paket hamur kabartma tozunu da karışıma ilave ettikten sonra bir tahta kaşık yardımıyla yine karışımı güzelce homojen hale gelene kadar karıştıralım. Karışımın kıvamı biraz katı olabilir. Bu sizi yanıltmasın. Doğru kıvam bu şekilde olacaktır. Bu aşamada fırının sıcaklığını 180 dereceye ayarlayıp ısınmaya bırakalım. Paralelde de genişçe bir kek kalıbını güzelce yağlayalım. Ben genelde fıs yağı kullanıyorum ve karışımı bu yağladığımız kek kalıbının içerisine aktaralım. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Tarifimle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Fırın iyice ısındıktan sonra kek kalıbımızı fırına gönderiyoruz ve alarmını da 40 dakikaya ayarlamayı unutmuyoruz. 40 dakika dolduğunda kekiniz artık pişmiş olacaktır. Piştiğinden emin olmak isterseniz bir kürdan ya da bir ince bıçak yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Eğer bıçağınız ya da kürdan hamurlu çıkıyorsa kekinizi biraz daha fırında bekletmeyi unutmayın. Ben kalıbımı yağlarken fıs yağı kullandığım için Kekimin kalıptan çıkması hiçbir zaman benim için bir sorun değil. Her deneyişimde pıt diye kekim kalıptan çıkar gördüğünüz gibi. Kullandığım ürünlerin detayları ile ilgili bilgi isterseniz Merve İçerikleri kanalımdan takip edip oradan DM'den sorularınızı iletebilirsiniz. Fırından ve kalıptan çıkardığımız kekimiz biraz ılıdıktan sonra artık dilimleyip servis edebilirsiniz. İsterseniz çayla, isterseniz kahveyle, isterseniz de süt ile tüketebilirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ben kendime büyük bir tabak yaptım. Yanına da şimdi çay alacağım. Yeni demledim. Tavsiye ederim size de.